Herkese merhabalar. Yine kolumu uzattım, ben geldim. Çok enerjiyim bugün. Enerjim çok yerinde. Çünkü Tunca evde. Çünkü izinli. Yaşasın. Biz şu anda bir değişiklik yapıyoruz ve Eminönü'ne gidiyoruz.
Evin önüne, evin önüne. Ev, trafik var, evin önüne dönüyoruz şu an.
Evet, çok trafik var. Dedik ki hafta içi gidelim. Hani en azından trafik olmaz falan ama maşallah bayağı trafik var. Eminönü'ne ben en son kim bilir kaç yıl önce gittim. Belki de lise zamanlarımda gitmişimdir. O kadar eski. Yıllardır gitmiyorum. Çünkü ben kolay kolay İstanbul içine pek böyle gitmem. Yani yol sevmeyen biriyim ve gezmeyi pek sevmediğim için işte yıllar sonra bir Eminönü'ne gidiyorum. Bir alışveriş yaparız dedik. Yani bir bakarız. Ne var ne yok. Ya da şöyle bir aklımızda planlar var. Belki bir işe kalkışırız. Dedik şöyle bir toptan bir şeylerin fiyatlarına bakalım. Ne yaparız, ne ederiz. Aslında asıl amacımız o, gitmek için. Böyle bir fiyat araştırması yapmak. Aklımızda 2-3 projeler var. İnşallah onları yapacağız. Trafikte bunu aldım. Çok sıkıcı. Hiç sevmiyorum. Arabayla yolculuk. Şu anda ilk durağımız Kapalı Çarşı.
Nasıl kokoreç kokuyor bak.
Kapalı Çarşı'ya ilk defa gidiyorum desem.
Aynen.
Bunun fiyatı ne kadar?
200 küsür liradır, size 170 lira olur. Ve çok güzeldir, Türk malıdır yani.
Güzel ama. Soyulma yapmaz değil mi bunlar şeyde, makinede?
Yok yok yok, kesinlikle yani.
Makinede falan yıkanabiliyor.
Tabii tabii.
Aa, bu da çok güzelmiş.
Bakın şurada var. Bu çok güzeldir yani.
Hem çay hem kahve.
Evet, hem çay hem kahve. Çok şık. O gümüşü de var.
Hı.
Ama o sadece çay sanırım.
Yok, kahvesi de var.
Şu. Güzel.
O biraz daha pahalı.
Ha, su gibi bu. Sulu.
Tunca kendine direkt istediğini buldu. Bunlardan çok istiyormuş. JBL'lerden Tunca.
Deneme şansımız var mı?
Deneyeceğim mi? Erik dalı aç bari.
Turistler şarkı görsün, bir erik dalı aç.
<laughs>
Para bizde, aç bana.
Ses kalitesine bir bakayım da yani fiyat efsane.
Aynen 100 lira. Fiyatı efsane. Ay çok güzel parlıyor. Ay harika değil mi? Tam benlik. Hele şu. Ne kadar fiyatları?
Onun fiyatı 450 lira.
450. Gümüş rengi olan da mı aynı?
O 550 yazıyor.
550 o. 550.
O da aynısı olur, 450 olur.
450 o. Aa, ikilileri de mi?
Şeylerin üstündeki de el işlemi.
He.
El işlemesi. Harika valla. Şu ikililer ne kadar?
İkileri de 250.
250. Güzelmiş.
Piyon yani.
Çok güzeller.
Bunlar kale.
Vay harika yapmış. Baksana şunlara. Gerçekten harika yapmış.
Hepsi karakter. Hoş geldiniz.
Aynen tam benlik.
İncik boncuk al.
İstediğim sivit tişörtler, evet. Çok güzeller. Fiyatları nedir?
250 lira.
250. Şu güzel. Bunu beğendim. Şöyle ışıklar takamaz mıyız?
Takarız.
Çok hoş durmuyor mu?
Güzel. Takılır takılmaz diye bir şey yok.
Çok güzel ışıklar. Ne kadar acaba fiyatları soralım. Ay, bunlar Bodrum'daydı hatırladım.
Hı hı. Cesaret abi, cesaret beraber bence.
Cesaret, cesaret.
Bak ara yere şöyle bir şey.
Hı.
Gördün mü? Ama mavi değil. Şurada beyazı da var.
Hı hı.
Ara yerde çok hoş durur. Aa, gümüşü var şurada. Bak gümüşü var. Evet. Ve işte terliğe bak. Çok hoş değil mi?
Evet.
Çok güzel. Aa şeffaf. Ay bu da çok hoş. Bu da çok güzel.
Bir tekmede yerde adam.
Ya daha ne? <laughs> Şunları beğendim.
Merhaba.
Merhaba, bunun fiyatı nedir?
O 700 lira.
Çok hoş. Tam benlikler aslında değil mi? Bak şunlar hepsi taşlı, tam benlik.
Tam para ezmeye.
Ama işte turist değiliz.
Turist.
O para yok. <laughs> Şaka gibi ya. 600-700 lira kıyafetler. Vallahi şaka gibi.
Demin ki
O deminki terliği alacak mısın bana 700 lira olan?
kesinlikle şimdi hemen alacağım.
Ay aşk olsun ya.
Aklımdan çıkmadı zaten oradan buraya gelene kadar.
Hiçbir şey değil o 700 liralık terlik bence.
Hiçbir şey.
Yani şeye koyarız, ünitenin üstüne koyarız.
Muhtemelen öyle olur zaten.
Örnek veriyorum. Şu anda şu şal çok hoşuma gitti. Bak taşları var üstünde. Fiyatını soracağım sence?
Bilmem.
Bak şimdi.
350 vardır.
Evet, o şalın fiyatını sordum. 450 lira. Yani gerçekten çok pahalı bir yer. Aşırı pahalı. 450 lira bir şal.
Tamam. Şey olursa alo derim, bana bırakırsın.
Bu şapkayı alacağım.
Alo derim ben sana.
Ama ters takmışım.
Mesaj yazarım ben sana. Toptan getiriyorum buraya.
<laughs> Nasıl?
Biliyorum, getiriyorum.
Güzel parlıyor değil mi?
42 liraya veriyorum.
Hı?
Bu beyaz pullu daha güzel. Bu da 25 lira değil mi?
Aha.
Hı. Bunu alayım o zaman.
Buyur abi.
Ay inşallah.
Sağ ol abi.
Tatlım. Merhaba. Merhaba. Bir şey diyeceğim. Biz niye valizimizi yanımıza almadık alışveriş için?
Tekerleği kopuktu ya bizimkinin, o yüzden.
Ha, o yüzden. Yoksa biz de valizle gelecektik alışverişe.
Hı hı. Tabii.
<laughs>
Ablamlar olay oldu zaten ya.
Ay vallahi taşıyamadılar o valizleri.
Valiz süper. Tekerlek mekerlek gitti.
O kadar çok alışveriş yapıyor ki turistler. Yani onlar için 700 liralık bir sivit, bir kazak gayet normal geliyor tabii ki. İşte hayat standartları. Doğma büyüme İstanbulluyum ama buraları hiç bilmiyorum. Aslında ne kadar kötü bir şey. Şu anda nereye gidiyoruz?
Geziyoruz.
Hayır dedin ya bir yere arıyoruz diye.
He, Tahtakale.
Tahtakale'yi.
Evet, ticaret merkezi.
Hı. Ticaret merkezi.
Hı hı.
Oraya doğru gidiyoruz sanırım. Tunca gezdiriyor beni işte. Bakalım. <laughs> Rehberim bugün Tunca.
Rehber.
Rehberlik yapıyor bana. Ah, gerçekten çok yoruluyorum yani. Bir kapalı çarşıya girdim çıktım, pertim çıktı.
Allah razı olsun.
Böyle bir an önce şu anda bir yerde oturmak istiyorum.
Bu dükkanlar bitti.
Hatta şimdi buraya gelmeden önce arabadayken, arabayı park ederken Hanife aradı beni. Hanişim aradı. Dedi ne yapıyorsun? Diyorum ki Eminönü'ne geldim. Diyor ki şoktayım. Gerçekten inanamıyorum. Yani çünkü bütün arkadaşlarım biliyor. <laughs> Benim böyle buralara hani gezmeyi sevmediğimi, buralara çok zor geldiğimi. O yüzden Hanife bile şoka girdi şu an buraya gelmeme. O yüzden. Da şu internette aradığım yapay çiçeklerden buldum. Bakalım burada bunun fiyatı ne kadar? <gasps> Şuradakiler de çok güzel değil mi? Bak şu beyazlar.
Evet.
Ne kadar hoş. Fiyatını soralım bakalım ne kadarmış.
Tamam.
Hepsi, burası komple yapay çiçekçi. Böyle yapay satıyor.
Gel içeri bakalım. Selamünaleyküm. Kolay gelsin.
Uygun AVM gibi bir yer <laughs> kendime keşfettim. Sepetçi Baba. Altılı kahve fincanı 50 lira. Ama işte bambu altı. Ben bambu istemiyorum. Hiç kullanışlı değiller. Bizdekiler bambuydu. Verdik ya. İçeri mi baksak? Vay, hediyeliklere bak.
Hı hı.
Bardaklara ne kadar güzeller.
Sen ne kadar harika bir şeysin, bakar mısınız?
Hadi bakalım. Yo, aciliyet yok ya.
Ne güzel konsept yapmış, ışıklı. Ay çok cici şeyler var.
Bu VCL'den gelen işi
Ve hemen bir girip gerçekten ara yerime konsept soracağım.
adet tam belli değil mi?
Aa,
Ben buradayım yani, sen git.
içim gitti şu anda girince buraya. Ay çok güzel şeyler var. Şu anda bir mola verdik ve kahve içmeye geldik. O çiçek dükkanına girdim. O kadar dehşet ışıklandırılmış konseptli yapay çiçekler var ki. Ama gerçekten fiyatlar 700-800 lira çiçeklerin. Harikalardı ama. Harikalardı yani, içim gitti.
VCL'de kaç tane var 4200 lira?
Ama çok pahalılardı. Aslında tek dal aldığınız zaman da çiçeği birleştirdiğinizde çok pahalıya geliyor.
100.
Örnek veriyorum, çiçeğin tek tanesi de dalı 40 lira falan o çiçekçide. Diğer burada mağazalarda da 30 lira. Yani onlardan çoklu almamız gerekiyor bir araya getirmemiz için. O da çok pahalıya denk geliyor. Ama ışık ara yerime şöyle uzun ağaç gibi böyle ışıklı bir konsept yapmak istiyorum. Taş duvar kağıdıyla birlikte. Evet, şu anda benim yerime geldik ama benim peluş balonlara bak.
Alayım şuna peluşlu balonu.
Hatırlıyor musun? Nişan zamanında çok aramıştık bunlardan.
Şaşır şaşır.
İçinde peluş olanlardan.
Sor.
Bak ağaç da var orada.
Aha.
Minik ama.
Çok küçük.
Evet. Çok güzel şeyler var burada ya. Gerçekten burayı çok sevdim. Cici şeyler var.
Soracağım bir şey.
Bir aşağı kadar yürüyelim. Geri dönerken bakarız. Şu taclar çok güzel işte ama Tunca beğenmedi.
Perdeleri kapatıyorlar.
Asla beğenmedi onları.
Evin içinde mi? Evin içinde.
Vay, çeyiz için bir sürü şeylere. Kendime yine bir şapka beğendim. Tüylü tüylü. Bu 35 liraymış. Çok hoş. Kendime ne buldum? <laughs> Böyle tripod hem de ışığı var. Bununla ne makyaj videoları çekilir ya. Gerçekten. 150 lira çok iyi fiyat değil mi?
Sağ olun.
150 lira şu ya, tripoduyla birlikte.
140'a bırakırım dedi abi.
140'a bırakıyor. Çok uzun. Bununla ne videolar çekilir ya. Tunca şu anda bana saat beğendi. Diyor ki bak taşları oynuyor diyor bak.
Bence çok güzel bir saat. Bak buraya toplandı şimdi hepsi.
Evet.
Şimdi o tarafta.
Ya zevkli benim eşim ya.
Bence çok iyi bir saat.
Çok mu beğendin bana bunu?
Bayan olsam kesin takardım yani.
Ya sadece beğendin yani.
Kesinlikle.
<laughs> Sadece beğeniyor şu anda.
Sadece beğeniyorum. Erkeklerin
Buraya nereden soktun ya? Bu bileklikler nedir? Sen ne kadar güzelsin. Harikalar.
Aşkım ne yapıyorsun? Ha?
Bizim iş yerindekilere her masayı alayım diyorum bir tane.
İş yerindekilere mi alacağım bundan?
Stresimizi atarız.
<laughs> Stres topuymuş bu. Aa. Dur temizlik yaparken elime alırım bunu acaba. Stres alıyor mu? Vay çok güzel ama.
Tespiler falan var içeride.
Gerçekten şimdiden aldı sanırım.
Bir şey yok.
Şimdiden aldı. Çok rahatladım.
Hadi canım sen de. Ya hadi.
<laughs> Şu anda eve dönüyoruz. Çok yoruldum.
Beynim yandı.
Gerçekten beynim yandı. Herhalde ben buraya artık bir daha böyle bir 10 yıl sonra falan gelirim.
Çocuğun sünnetine artık.
Artık aynen. Bak şimdi gene çocuk dedi hamile sanacağım.
Kısmetse. Ya da şeyin çeyizine, kızın çeyizine.
<laughs> Yani çok pahalı bir yer. Bende şöyle bir mantık var. Örnek veriyorum. Adam orada siviti diyor ki ne kadar dedim. 100 lira diyor, 90'a bırakırım. Ya Allah aşkına DeFacto'da 50 liraya sivit almayanı dövüyorlar ya. En azından marka alırım.
O gün dövdüler ya adamı, sopayla vurdular kafasını almadan tabii.
Ya
Denedi niye almadı diye.
yani gerçekten ben mesela pazarda örnek veriyorum. İşte pazarda da 40-50 lira bir sivit. Ama en azından gidip bir markadan 50-60 liraya alırım. Onu 2-3 yıl giyerim. Bende öyle bir mantık var. Almışken bir tane alırım. Kaliteli alırım. Onu da 2-3 yıl. Mesela şu üstümdeki kazak 2-3 yıllık. Koton'un kazağı. Yani oradaki 100 liraya satıyor ya. 70 yok 70'e indiririm, 90'a indiririm. Ben şimdi gidiyorum Perla Vista'ma. Oradan alırım ne alacaksam. Çok sinirlendim. Vallahi Uygun AVM'nin gözünü seveyim ya. Avcılar Uygun AVM. Uygun AVM gerçekten uygun. Yani bardaklar, çay bardakları 100-110 lira. Çok pahalı bir yerde. Daha doğrusu herhalde pahalılaşmış. Eskiden sanırım böyle değildi. İşte ama turistler valizle geziyordu ya.
Çünkü onlar bir turist.
Valizle alışverişe çıkmışlar, valizle. Şoka girdim. Ben ama en çok neye mutlu oldum biliyor musunuz? Kendime tripod aldım ya. Işıklı, o büyük led ışıklı tripod aldım. Şimdi ne vloglar çekerim onunla. Ne vloglar çekerim.
Sektöre yatırım yapıyoruz.
Hele var ya makyaj vloglarımı artık seve seve çekerim onunla. Evde de rahatlıkla artık vlog çekebilirim.
Neden? Çünkü ışınklı.
Çünkü ışınklı. Evet, çok mutlu oldum. Bir de Tunca Bey'e JBL aldık. En sonunda onu da bulduk.
JBL speaker.
Evet, uygun fiyatlıydı. Onu da aldık oradan.
Neredeyse bedavaya geldi.
Artık iş yaparken rahat rahat müziğimi de dinleyebilirim son ses. <laughs> Ay, şu an temel ihtiyaçlarımı aldım ya, çok mutluyum. Tripod aldım. Tripod aldım, yeter benim için.
En önemlisi o işte.
Ya daha doğrusu şöyle bir şey. Benim şu anda gerçekten mesela kıyafete ihtiyacım yok. Var. Ama Tuncay'a bir sivit falan alacağız. O yüzden şimdi bir şeye gidelim. Perla Vista'ya gidelim. Bir de orada yemek yiyelim. Ondan sonra da eve gidip şu tripodumu kurmak istiyorum. Bir de bu akşam dizimiz var. Ona yetişmek istiyorum. Zalim İstanbul. Tam bir dizi koliyiz karı koca. Seviyoruz dizi izlemeyi. Bir de kendime ne aldım? Hani onu gösterecektim. Tam benlik değil mi? Parlak, şöyle simli bir telefon kılıfı buldum ve aldım. Çok güzel parlıyor. Şu anda hemen merakımızdan deniyoruz. Şu <laughs> hoparlörümüzü.
O hayal.
<laughs> Aç bakalım son ses. Aha.
Ver bakayım.
Oo.
Bayağı da iyiymiş.
Evet. Tamam öyle geç sen. Öne koy onu, şuraya koy. <laughs> La la la. Çok şükür. Ay, geri döndük bölgemize.
Bak saysan 9 kişi var.
Vallahi ya, gözünü seveyim sakinliğin. Şimdi de bir yemek yiyeceğiz ilk önce çünkü çok acıktık. Karnımızı doyuralım. Ondan sonra öyle bakına bakına artık ineriz aşağıya.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Acıktın değil mi?
Evet.
Ay çok yorulduk ya gerçekten.
Hem de efsane acıktım yani.
Ay. Yemeği yiyince resmen kendime geldim. Açken gerçekten ben ben değilim. Ay ne güzel ışık vurdu. Şu anda Onur Market'e geldik. Alışveriş yapmamız lazım acil bir şekilde. Çünkü bu hafta sonu pazara çıkmadık.
Uykum geldi.
Değil mi? Mayıştın.
Vallahi.
Evet. Ben de artık bir mayıştım. Yoruldum bugün.
Daha haydi.
Şimdi de bir market alışverişi yapalım hemen. Ondan sonra eve gidip dinlenmek istiyorum. Evet, Onur Market'ten alışverişimi yaptım ama biz içeceklerimizi BİM'den alıyoruz. Yani çünkü toptan alıyoruz, toplu alıyoruz. O yüzden şimdi içeceklerimizi almaya geldik. Senin mekanına geldik. Bak yine her yerde gıcırdayan bir kapı. Kendi içeceğimi direkt buldum. Oh. Avşa mıydı?
Alayım mı mangosundan?
Avşar. Yok hayır.
Sadece ondan mı istiyorsun?
Evet sadece bundan istiyorum.
Bir tane de alayım mı?
Hayır.
Emin misin?
Evet. Bu ne? Bu Avşar'ın karadut ve frenk üzümü.
Evet.
O kadar güzel ki. Heh, senin içeceklerin de burada. Niye de gazoz mu alacağım?
Hı hı.
Burada.
Ya sanki kafe işletiyoruz ya.
İçiyorsun ama. <laughs>
Evet, içiyoruz ama. Bunlar bize bayağı gidiyor. Evet, şu JBL'imizi direkt şuraya koyduk. Biraz önce son ses müzik dinledik. Çok güzeldi. Şimdi hemen dizimizi izlemeye başladık. Çayı demledim ve şunu açıp hemen kurmak istiyorum. Nasıl olacak? Gerçekten nasıl bir fark olacak çok merak ediyorum.
Ne oldu?
Bö.
B, C.
<laughs> Oo, demlemesi benden, doldurması senden mi?
Ha benden.
Birimiz çok şekerli, birimiz şekersiz.
Sen kahveciler gibi konuşmaya başladın gene.
Ne oldu?
Demlemesi benden, dökmek senden mi?
Evet.
Ha, benden ha.
<laughs>
Hayırdır?
Ay, bol şekerli. Oh. Çok seviyorum. Şekerli şekerli.
9 tane attım.
Of. Abartma.
Sen bardağın yerini değiştirmedin değil mi?
Hangi bardağın?
Tamam, bu benim.
<laughs>
Ben şu çayım.
Yarın dişlerimi temizletmeye gideceğim. Çok heyecanlıyım. Ne bekliyoruz?
Seni?
Hadi geldim, buradayım. Hadi. <gasps> Çok heyecanlandım. Oo.
Huhu.
Oo. Aşko bozuk çıkarsa ne yapacağız?
Çıkmaz bozuk ya.
Vallahi ben gitmem, sen gider değiştirirsin. O yolu bir daha <laughs> asla daha gitmem. Evet. Şey bayağı uzun yani ama şeye, tripodu da, değil mi? Çünkü orada öyleydi.
Açınca 4 metre.
Ne yaptın sen? Sokak mı burası, yere fırlatıyorsun?
Yer yok ya. Yer yok yer.
Ya.
Ben bunu senin kullanacağın gibi ayarlayayım da.
He, boyuna göre ayarlayayım diyorsun yani. Ne gülüyorsun? <laughs> Neden gülüyorsun? Sinirimi bozdun. Sensin kısa boylu.
Ay ben öyle bir şey dedim bak. Anlamı sen çıkarıyorsun.
Ama kısa ayarladın çünkü. Benim boyum o kadar mı?
Hayır. Sen bunu kendine göre ayarlarsın sonra, olur mu?
Tamam bak şimdi anlaştık.
Tamam.
Evet şu anda kurduk. <laughs> Uzunluğuna bak şunun. Şu an bunun şarjı yok mu? Işığı yanmayacak. Aa, şarjlı çalışıyor.
Şarj edeceğiz. Hı hı.
Tamam.
Şarj edeceğiz ondan sonra.
Hazırım.
Hazır mısın?
Hazırım.
Oo! Ay harikasın sen.
Nasıl?
Hii. Oh, renk değişiyor. Harika.
Değil mi?
Harika. O gün ışığı da var.
Hı.
Nasıl?
Büyük, büyük fark var arada.
Değiştir istersen. Gözümü çok aldı. <laughs> Nasıl? Güzel mi?
Dur bir. Bunu kullanmalısın bence.
Bu mu?
Hı hı.
Vay, şu an nasıl gözüküyorum bilmiyorum ama dınınınım.
Gayet iyi.
Artık bir tripodum var. İnşallah bunu da kırmam. Herkese tekrardan merhabalar. Kaldığım yerden devam ediyorum. Bugün günlerden salı. Biz şu anda benim eski telefonumu satıyorduk. Biliyorsunuzdur belki Instagram'dan takip edenler. Şu anda telefonumu bir arkadaş alacak. Kendisini tanımıyoruz ama bir yerde buluşacağız. Ve satın alacakmış. Çok istedi telefonu. Oradan da İstanbul Forum'dan buluşacaktık. Forum İstanbul. Oraya gidiyoruz. Oradan da avcılara geçeceğiz. Dişçiye gideceğiz. Benim dişlerimi temizletmem lazım artık. Çok rahatsızım çünkü. Dişlerimi temizleteceğim hemen. Şimdi arkadaşa telefonu verelim. Ondan sonra da bakarız artık neler yapacağımıza. Evet, şu anda dişçime gelmiş bulunmaktayım.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Selamünaleyküm.
Şu anda dişçiye geldik. Ay, tırsıyorum.
Ha, usludur, iğne yaptırırım bak. Söylerim hiç direkt.
Tırsıyorum. Ben 6 ayda bir normalde dişlerimi temizletiyorum. Bu sefer biraz geç kaldım. O yüzden çok rahatsız olmaya başladım. O yüzden dişlerimi temizleteceğim. Bu bende alışkanlık halinde olduğu için ki gerçekten 6 ayda bir dişlerin temizlenmesi gerekiyor. Ay, ama ne kadar gelirsem geleyim her geldiğimde bu korku oluyor. Asıl seni oturtacağım o koltuğa.
Hı hı.
Görürsün. Şu anda hastası varmış, bekliyoruz. Evet.
Ne yapıyorsunuz?
Çok korkuyorum. <laughs> Korkuyorum.
Emre abiden korkmaya gerek yok.
Ha?
Emre abinin elinde korkmaya gerek yok.
Ay Allah.
Hadi koçum.
Ve dişlerimi temizlettim. Ya.
Aynen.
Yaşasın. Ay ve ağzım kurudu. Vallahi gerçekten çok rahatlıyorum dişlerimi temizletince. Ay nasıl parlıyor. Tabii Tunca her zamanki
Topuk topuk.
gibi acil bir işi çıktı. Hemen gitmemiz, çıkmamız lazım. Her seferinde bir bahane uyduruyorsun ya.
Bahanem var.
Korkuyor. Gerçekten diş temizliği o kadar can acıtan bir şey değil yani. Ki benim canım çok tatlıdır. Bizim bu dişçimiz de Avcılar Marmara Caddesi'nde. Emrah abinin soyadı neydi?
Emrah Küçüktepe.
Emrah Küçüktepe. Gerçekten çok iyi bir dişçi. Yani eli çok hafif, öyle diyeyim. Tunca Bey gene kaçtı ya.
İşimiz çıktı, işimiz kaç.
Görürsün sen. İşimi yalan konuşma, hiçbir işimiz yok.
Toplantıya yetişmem lazım benim 1,5 saate.
Ay Allah'ım. Ay çok rahatladım ama. Hep gülesim geliyor şu an.